Evet arkadaşlar, bu videoda inşallah Kuran'ın 11. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu yapacağım. Şimdi başlayacağım. Tabii neyle başlıyoruz? Euzu Besmele ile başlıyoruz. Euzu Besmele ekranda. <clears throat> Şimdi başlayalım. Dikkat edilmesi gereken hususlar var. Dikkat edelim. Bakın başlıyorum. E'u, boğazdan. E'uzu, peltek ve ince. Z. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Şimdi bakın dikkat edin, ince başlıyor. Evvela la derken bakın burada lam elif harfi var. Lam elif harfi bakın şimdi üstün almış. O zaman bir elif miktarı uzatacağım. Neden uzatıyorum? Çünkü hatırlayın şöyle bir şey demiştim. Lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Yani şöyle tam ortadan ikiye böldüğümüzde sağda kalan kısım lam harfi, solda kalan kısım ise hareketsiz elifti. Peki burada okunan neydi? Lam elif, lam harfi okunuyordu. Yani şu üstün lam harfine ait. <clears throat> Şu soldaki hareketsiz elif ise bir elif uzatmaya sebep oluyordu. Yani evvela la bu şekilde. <clears throat> Şimdi devam ediyorum. Evvela ya. Bakın boğazdan ya ya bu şekilde. Lemune enne. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutacağız. Niye? Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun ve mim harfi şedde alırsa tutuluyordu. Yani enne bu şekilde. Sonra Allah lafzı gelmiş. Bakın Allah lafzını burada kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? Kuralı neydi? Eğer öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa Allah lafzı kalın okunuyordu. Eğer alttan bağlansaydı o zaman ince okunacaktı. Yani burada kalın okunuyor. <clears throat> Devam ediyorum. Ennallâhe ya ya boğazdan lemü me yusirruna. Bakın ince ince kalın. Yani yu ince, si ince, ru kalın. Ru niye kalın? Çünkü harekesi üstte. Hatırlayın ra harfinde böyle bir kural vardı. Eğer ki harekesi üstteyse kalın okunuyordu. Harekesi alttaysa ince okunuyordu. Yani burada kalın. Yusirrune ve me ve bakın bu ve de vav harfi adı vav ama kendisi her zaman ince okunuyordu. Yani harekesi her ne olursa olsun her zaman ince okunuyordu arkadaşlar. Ve şunu unutmayın, bu harfte harf hareke ne olursa olsun dudaklar her zaman öne gitmeliydi. Ve me yu boğazdan yu'linun nun derken bakın bir elif uzatarak duruyorum. Ayet biti için duruyorum. Şimdi duracağım zaman ne ortaya çıkıyordu? Meddi arız tecvidi ortaya çıkıyordu. Peki ne yapıyorduk? Bir elif miktarı uzatıyorduk. Neden bir elif miktarı? Çünkü hatırlayın arkadaşlar, ben bu çalışmada hadır usulünde okuyorum. Devam edelim. <clears throat> Ve minhum derken bakın burada cezimli nun var. O zaman mutlaka tecvid var. Yani ilk 5 tecvitten birisi var. Peki sonrasında gelen harf ne? Hü harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Direkt okuyacağız. Ve minhum.
Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Bakın şeddeli mim var. O zaman bir elif miktarı tutacağım. Ümmi. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ümmiyüne la la. Bakın bir elif miktarı uzatıyor bu lam elif harfi. Neden? Az önce söyledim. Yani lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Sağdaki lam, soldaki hareketsiz elif. Bu üstün lam harfinin harekesi. Soldaki hareketsiz elif ise uzatmaya sebep oluyordu. Yani burada la la bu şekilde. Devam ediyorum. La ya'lemu mü mü uzatıyor. Ya'lemunel kitabe illa. İlla derken bakın burada uzun met işareti var. O zaman burada bir uzatma tecvidi var. Tamam. Sonrasında gelen harf ne? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatıyorum. İlla devam ediyorum bakın. İlla emaniye niye. Devam ediyorum. Ve inhum derken bakın burada cezim nunun var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? H harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani ve inhum ve inhum. Devam ediyorum bakın. İlla derken bakın burada lam elif harfi var. Üstüne almış. Bir elif uzatacağız. İlla devam ediyorum. Yazunnun. Bakın burada şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Bu harf peltek ve kalın. Zu, zu, zu bu şekilde. Sonrasında şeddeli nun gelmiş. Bir elif miktarı tutacağız. Yani yazunnun. Burada tutuyoruz. Sonra bir elif miktarı uzatarak duruyorum. Neden duruyorum? Çünkü durak bitti ve medde arız tecvidi ortaya çıktı. Medde arız tecvidini burada bir elif uzatıyorum. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Yani yazunnun bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Feveylül. Lün derken bakın burada iki ötre var. Yani mutlaka tecvid var. Tamam. Sonrasında gelen harf ne? Lam harfi. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Gunnesiz bir şekilde bu iki ötreyi bu sonraki lam harfine katacağız. Yani feveylülli, lülli bu şekilde. Lüllillezine, bakın peltek zi ve bir elif miktarı uzatıyor çünkü çeker işareti var. Lillezine yek, devam ediyorum. Yek tübünel kitabe, kitabe bi eydihim. Di derken bakın burada çeker işareti var. Bir elif miktarı uzatıyorum. Dihim. Devam ediyorum bakın alt satıra geçtim. Bakın peltek sü. Sümme derken bakın burada şeddeli mim gelmiş. Hatırlayın mim ve nun harfi şedde alırsa ne yapılıyordu? Bir elif miktarı tutuluyordu. Yani sümme. Sümme. Devam ediyorum. Sümme yekulüne. Bakın ince kalın geçişlerine dikkat edin. Ye ince, ku kalın. Yekulüne.
Hâzâ, hâzâ ince ince ve H bir elif miktarı uzatıyor çünkü çeker işareti var. Hâzâ min derken bakın burada cezimli nun var. O zaman mutlaka ilk 5 tecvidden birisi var. Sonrasında gelen harfe bakıyoruz. Ayn harfi. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Bir elif miktar, özür dilerim. Direkt okuyacağız. Direkt okuyacağız. İshar direkt okumak demektir. Min ind derken bakın burada cezimli nun var. Yine mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? D harfi. Esra almış, D olmuş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şu şekilde okuyacağız. Indi. Indi. Bu şekilde. <clears throat> Bakın devam ediyorum. Sonrasında Allah lafzı gelmiş. Şimdi Allah lafzını kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? Şimdi öncesindeki harfin harekesine bakıyoruz. Altta. O zaman Allah lafzını alttan bağlanıyor. O zaman alttan bağlandığı için ince okuyacağız Allah lafzını. Yani dillahi, dillahi. Bu şekilde. Devam ediyorum. Liyeşteru, liyeşteru, ru, bihi, hi derken bakın çeker işareti var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Bihi. <coughs> Devam ediyorum. Peltek F. Semenen derken bakın burada tenvin var. O zaman mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? A harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Nasıl okuyacağız? Şöyle. Semenen, nen, ka, nen, kalile, kalile, la diyerek bir elif miktarı uzatarak duruyorum. Bakın neden? Çünkü şimdi burada durak var. Şimdi durak varsa duracağım. Duracağım ama şimdi iki üstünle bitmiş. Nasıl duruluyor? Arkadaşlar hatırlayın, eğer ki durak sonu veya ayet sonu iki üstüne bitiyorsa üstünün biri iptal oluyordu. Diğer üstün ise bir elif miktarı uzatıyordu. Öyle duruyorduk. <coughs> Kalile bu şekilde. Devam ediyorum. Feveylün, lün derken bakın burada tenvin var. Yani iki ötre var. Mutlaka tecvid var o zaman. Sonrasında gelen harf ne? Lam harfi. O zaman burada ne var? İdgamı bila gunne tecvidi var. Peki nasıl okuyacağız? Gunnesiz bir şekilde katacağız. Yani şöyle. Feveylül lehum. Lüllehum. Bu şekilde. Feveylül lehum. Hüm derken bakın burada cezimli mim var. Sonrasında aynı harf, yani mim harfi harekeli olarak gelmiş. O zaman burada idgamı misleyn tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Tek bir harf gibi okuyacağız ve şeddeli okuyacağız. Ve şöyle bir şey var. İdgam misleyn tecvidi mimle yapılan idgam misleyn ise orada bir elif miktarı tutma vardı. Yani lehummi böyle okunuyor. Lehummi bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Lehum mimme mimme derken bakın burada şeddeli mim harfi var. O zaman ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız. Hatırlayın niye? Çünkü mim harfi ve nun harfi şedde alırsa bir elif miktarı tutuluyordu. Yani mimme bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ketebet eydihim Devam ediyorum. Eydihim ve veylün. Lün derken bakın burada tenvin var. <coughs> Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? Lam harfi. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var. Ne yapacağız? Gunnesiz bir şekilde katacağız. Lüllehüm, lüllehüm bu şekilde. Lüllehümmi derken bakın burada cezimli mim var. Sonrasında aynı harf harekeler olarak gelmiş. O zaman burada idgam misleyn tecvidi vardır. Peki idgam misleyn tanımı neydi arkadaşlar? Hatırlayın, bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf harekeli olarak geliyorsa orada idgam misleyn vardı. Ve mim harfiyle yapılıyorsa bir elif miktar tutuluyordu. Yani lehümmi, lehümmi bu şekilde. Sonrasında yine şeddeli mim gelmiş. Bir elif miktar tutacağız. Nun ve mim harfi şedde alırsa tutuyordu. Hatırlayın. Mimme, mimme bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Yeksibün, bün derken bir elif uzatarak duruyorum. Çünkü medde arız tecvidi var. Ayet bitti. Duracağım için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. <coughs> Ve hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı uzatıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Ve kalu len, len derken bakın burada cezim nunun var. Mutlaka ilk 5 tecvidden birisi var. Sonrasında gelen harf ne? T harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Şöyle. Len te. Len te. Bu şekilde. Devam ediyorum. Len temessenen naru. Bakın burada şeddeli nun var. O zaman burada mutlaka bir elif tutacağız. Hatırlayın, nun ve mim harfi şedde alırsa tutuluyordu bir elif miktarı. Nennaru. Ru. Devam ediyorum bakın. <coughs> Burada ru'yu kalın okudum. Çünkü ra'nın şeyi neydi kuralı? Harekesi üstteyse kalın, harekesi alttaysa ince okunuyordu. Yani burada kalın. Ru. Devam ediyorum. İlla, illa derken bakın uzun met işareti var. Uzatma tecvidi var. Sonrasında gelen harf ne? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Bir elif miktarı uzatacağım sadece. Çünkü hadır usulünde okuyorum. İlla. Devam ediyorum. Bakın eyyamen. Men derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? Mim harfi. <clears throat> O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde katacağız. Şu mimi, birinci mimi, ikinci mimi gunneli bir şekilde katıyoruz. Yani eyyâmemmâ, memmâ bu şekilde. Ma'dude. Deh derken durdum. Şimdi burada durak var. Mutlaka durmak istiyorum. Yani durak olduğu için durmak istiyorum. Mutlaka durulur değil de durmak istiyorum. Şimdi duracağım zaman ne oluyordu? Bakın burada son harf T harfi. Hem de bu şekilde gelmiş bir T harfi. Hatırlayın burada bu harfte şöyle bir kural vardı. Eğer ki bu harf ayet sonunda veya böyle durak sonunda <coughs> gelirse şu duracağımız zaman şu iki nokta iptal oluyordu. Ortaya sadece bir H kalıyordu. Ve son bu hareke de ne oluyordu? Cezime dönüşüyordu. O zaman burada cezimli bir H varmış gibi. Yani nasıl duracağız? Deh. Deh. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın devam ediyorum. Kul. Bakın burada cezimli lam var. Aslında bir kural yok ama kronikleşmiş bir hata var. Onu uyarayım. Yani kul derken bu kulü cezimli lamı belli etmemiz gerekiyor. Kesinlikle hareke vermemeliyiz. Kul. Kul. Direkt. Devam ediyorum.
Ettehaztüm. Bakın ha kalın boğazdan, sonra peltek Z cezimle. Ve peltek Z nedir? İnce bir harftir. O zaman haz, haz bu şekilde. Devam ediyorum. Tüm ayn derken bakın burada cezimli nun var. O zaman mutlaka tecvid var. Ne tecvidi var? Sonrasında gelen harf ne? D harfi. O zaman burada <clears throat> ihfa tecvidi var demektir. Ve nasıl okuyacağız? Şöyle. Ayn de. Ayn de. Devam ediyorum bakın. Sonrasında Allah lafzı gelmiş. Peki kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? Öncesindeki harfe bakıyoruz harekesine. Üstten bağlandığı için Allah lafzına kalın okunacak. Yani burada Allah lafzı kalın okunacak. Indallahi. Devam ediyorum. Bakın boğazdan a, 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 den, den derken <clears throat> bakın burada tenvin var. O zaman mutlaka tecvid var. Tamam. Sonrasında gelen harf ne? F harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Yani ihfa tecvidi var. Peki nasıl okunacak bu ihfalı bir şekilde? Şöyle. Ahden fe. Den fe. Fe. Devam ediyorum. Bakın felen derken <clears throat> bakın burada ne var? Cezimli nun var. O zaman burada ne var? Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? Y harfi. Ötür almış Y olmuş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Şöyle. Gunneli bir şekilde katacağız. <clears throat> Felen yü. Felen yü. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Yuhlifallahu. Bakın F ince, Allah lafzı kalın. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. <coughs> Üstten bağlanıyorsa öncesindeki harf Allah lafzı kalın okunuyordu. Burada fellahu ama Allah lafzını kalın okuyacağız diye bu F'nin inceliğinden ödün vermiyoruz. F harfi ince. Fellahu. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ahdehu. Hü derken bakın uzun met işareti var. Burada bir uzatma tecvidi var. Sonrasında gelen harf ne? Uzun elif. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı uzatıyorum sadece. Ahdehu. Devam ediyorum. <clears throat> Em tekulune alallahi. Bakın Allah lafzı kalın neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Peki bu L kalın mı? Hayır. Bu L ince arkadaşlar. Alallahi. Lallahi. Bu şekilde. Devam ediyorum. M, L, L. Bak burada lam elif harfi üstüne almış. O zaman bir elif miktar uzatıyor. <coughs> Yani böyle. M, L, T, T. Bu şekilde boğazdan T, L, mün. Mün derken ayet bitti ve ben duracağım. O zaman ne oluyordu? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyordu ve bir elif miktar uzatıyorum çünkü hadır usulünde okuyorum. Te'lemün bu şekilde. <coughs> Devam ediyorum. Bele, le derken bakın burada çeker işareti var. Bir elif uzatıyorum. Bele, men, men derken bakın burada cezimli nun var. O zaman bir tecvid var. İlk 5 tecvidden birisi var. Peki sonrasında gelen harf ne? K. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Şöyle. Men kesebe. Men kesebe. Bu şekilde. Devam ediyorum. Men kesebe.
Bakın. Seyyiyeten. Ten derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? Vav harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. <coughs> Peki nasıl okuyacağız? Gunneli bir şekilde katacağım. Tenve. Tenve. Bu şekilde. Tenve eha ha boğazdan ha ha bu şekilde. Ve eha bat bat bu şekilde. Ba T ba kalın T C. Bat. Devam ediyorum. Bihi. Sonra bakın boğazdan ha ha. Sonra ha boy bu kalın boy boy bu şekilde. Bakın burada uzun met işareti var. Mutlaka uzatma tecvidi var. Sonrasında gelen harf ne? Okunan harf tabi küçük elif. Yani şu hemze. Küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı uzatıyorum sadece. Hatayetühü. Hü bakın burada hü'yü uzattım. Şimdi burada hü'yü neden uzattım? Hatırlayın arkadaşlar, ben 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde H zamiri adlı bir ders çekmiştim. Orada demiştim ki H'nin uzatılmama konusu, kuralı şuydu. Eğer ki H'den öncesindeki harfin harekesi varsa H uzatılıyordu. Ama H'den öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmıyordu. Şimdi burada uzatılıyor. Niye? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Tühü bu şekilde. Fe üle. Üle derken bakın şu ü. Şimdi ü'yü normalde bir elif uzatmam lazım. Sonrasında hareketsiz vav var. Yani burada aslında meddi tabi tecvidi ortaya çıkıyordu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi uzatacakken altında bir uyarı gelmiş. Yani burada ne yazıyor? Gasr yazıyor. Gasr. Gasr. Ya o zaman ne demek bu? Yani diyor ki benim üstümdeki harfi kesinlikle uzatma. Gaz uzatma demektir. Bunun bir de tam zıttı vardı. Neydi? Med yazan vardı. Orada, o ne demekti? Üstümdeki harfi mutlaka bir elif uzat demekti. Şimdi burada gasr yazıyor. O zaman uzatmayacağız. Yani şu ü'yü uzatmayacağız. Yani nasıl okunacak? Fe üle, üle bu şekilde. L'yi bir elif, L'de şimdi uzun med işareti var. Uzatma tecvidi var. Sonrasında gelen harf ne? Küçük elif. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? İki elif miktarı uzatacağım. Neden? Çünkü hadır usulünde iki elif miktarı uzatılıyordu medde muttasıl. Fe ulaike. Devam ediyorum bakın. Els. Bakın. E ince, sağ kalın. Els. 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 Bu şekilde. Els. Ha. Ha. Boğazdan. Ha. Bünnaru. Bakın şimdi. Şimdi ne yaptım? Bü ince. Sonrasında şeddeli nun var. O zaman mutlaka bir elif tutacağız. Niye? Çünkü hatırlayın nun ve mim harfi <coughs> şedde alırsa tutuluyordu. Bünnaru. Şimdi bakın hatırlayın. Şimdi burada son harf ra harfi. Şimdi esra almış ama şimdi burada durak var. Ben de duracağım. Duracağım zaman ne oluyordu? Son harf cezimli oluyordu. O zaman burada aslında cezimli ra var. Şimdi cezimli var, ra var. Peki bunu kalın mı okuyacağız? Ne yapacağız? Kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? Bu sorunun cevabı nasıldı? Eğer öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu ra harfi. Ama alttan bağlansaydı ince okunuyordu. Burada kalın okuyacağız. Şimdi ra'yı kalın okuyacağız ama öncesindeki harfi de kalın okumamalıyız. Çünkü N harfi ince bir harftir. Yani N ince, ra'yı kalın. Bünnaru. Bu şekilde. Naru. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın.
Hüm fiha, fiha derken ikisini de bir elif miktarı uzatıyorum. Fi neden uzatıyorum? Çünkü çeker var. H'yi neden uzatıyorum? Çünkü sonrasında harfi med var. Yani hareketsiz elif var. Fiha, ha, boğazdan bakın. Halidün. Dün derken <coughs> bir elif uzatarak duruyorum. Şimdi ayet sonu duracağım için ne ortaya çıkıyor? Med-i arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve ben de hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı ne yapıyorum? Uzatarak duruyorum. Devam edelim. Vellezine amenu ve amilussa. Lü ince sağ kalın. Lüssalihati ha ha boğazdan lihati. Devam ediyorum bakın. Bakın şimdi. Ü derken bakın burada normalde uzatmam lazımdı. Hatırlayın az önce de aynısı geldi. Ü'yü uzatmam lazım. Niye uzatmam lazımdı? Neden? Çünkü sonrasında hareketsiz vav var. Normalde uzatmam lazım. Ama altında bakın bir uyarı var. Gasr yazıyor. Yani diyor ki benim üstümdeki harfi kesinlikle uzatmayacaksın diyor. O zaman ö'yü uzatmıyoruz. Öyle la derken bakın burada uzun med işareti var. Sonrasında ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapıyoruz? İki elif miktarı uzatıyoruz. Neden? Çünkü hadır usulünde okuduğum için medde muttasıl iki elif miktarı uzatılır. Ülaike. Devam ediyorum. Els. Bakın ince kalın, ince kalın. Yani e ince sağ kalın. Els, els. Bu şekilde. Devam ediyorum. Es, habül, bül, cenne. Bakın durdum. Durdum. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Nun harfi şedde almış. O zaman burada mutlaka tutacağım. Cenne. Bu şekilde. Şimdi son harf. Şimdi bakın burada durak var. <coughs> Şimdi ben de duracağım. Duracağım zaman ne oluyordu? Son harf cezimli gibi oluyordu. Şimdi bu esre iptal oldu. Cezim geldi. Şimdi cezim geldi ama bir de iki nokta var burada. Normalde bu T harfi. Ama şöyle bir şey var. Duracağım için ve son harf bu şekilde olduğu için o zaman ne oluyor? İki nokta iptal oluyor. Burada bir harekeli H harfi oluyor. Cenneh. Bu şekilde. Devam ediyorum. Hüm fiha halidun. Ha boğazdan. Lidün. Dün derken bakın bir elif uzatarak duruyorum. Neden? Çünkü medde arız tecvidi var. Ve şöyle bir şey var. Hadır usulünde okuduğum için bir elif uzatıyorum sadece. Halidün. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ve ince, sonra peltek Z, o da ince. Ve iz, ve iz bu şekilde. Hazne, ha boğazdan, sonra peltek Z cezimli gelmiş ama bu da ince. Bu ince, ha kalın. Hazne. <coughs> Devam ediyorum. Misâka beni. Ni derken bakın uzun met işareti var. Sonrasında ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacağız? Bir elif miktarı uzatacağım. Neden? Çünkü hadır usulünde okuduğum için medde munfasıl bir elif miktarı uzatılıyor. Beni, İsra, Ra derken bakın burada da uzun met işareti var. Sonrasında ne gelmiş? Şimdi bu çeker işareti neyin çeker işareti? Yani burada ne okunuyor? Elif okunuyor arkadaşlar. Şu küçük elif okunuyor. O zaman burada küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağım? İki elif uzatacağım. Neden? Çünkü hadır usulünde iki elif uzatılıyordu medde muttasıl. İsrail.
İle. Devam ediyorum. L, bakın L, lam elif harfi üstüne almış. Bir elif uzatılıyor. Neden? Az önce söyledim. Lam elif harfi de okunan lamdı. Şu hareketsiz elif ise uzatmaya sebep oluyordu. La ta' boğazdan ta'budune illallah. Bakın burada şimdi Allah lafzı kalın mı ince mi? Yani okunuşu. Tabii ki de kalın. Neden kalın? Çünkü hatırlayın kural neydi? Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Şimdi burada kalın okunacak. Tamam, kalın okunacak ama şimdi öncesindeki harften de ödün vermemeliyiz. Yani mahreceden ödün vermemeliyiz. Burada L harfi ince okunuyor. O zaman L ince, L ince, Allah lafzı kalın. İllallah, lallah, lallah. Bu şekilde. Devam ediyorum. <coughs> Bakın ince. Ve bil valideyni ih boğazdan ihsanen. Nen derken bakın burada tenvin var. Yani mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? V. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Tamam. Peki nasıl okunacak? Gunneli bir şekilde katacağız. Yani nevve, nevve. Bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Nevve, ihsanevve. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın peltek zi, zi, peltek zi ve zil kur, kur. Burada ra kalın okunuyor. Neden? Çünkü cezimli ise öncesindeki harfe tabiydi. Harekesine tabiydi. Bağlanıyorsa kalın. Kur, be. Devam ediyorum. Vel yeteme, <coughs> vel mesakini. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Bakın ve ince, ku kalın. Ve kulü. Bakın ve kulü. Devam ediyorum. Linnâsi derken bakın burada şeddeli nun gelmiş. Mutlaka tutacağız. Hatırlayın nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif miktarı tutuluyordu. Linnâsi. Bu şekilde. Devam ediyorum. Boğazdan bakın. Hu. Boğazdan sonra sin gelmiş. Hus. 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 Bu şekilde okunuyor. Hus. Ne. Nen. Nen derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? V. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Peki nasıl okunacak? Bunu n'yi gunne bir şekilde ve ve vava katacağız. Yani nevve, hüs, nevve. Bu şekilde. Ve aqimüssa. Bakın mü ince, sağ kalın. Bu ince kalın geçişlerine dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar tertilin incelikleri. Yani Kur'an'ı tertille okumak istiyorsanız, yani en doğru bir şekilde okumak istiyorsanız bu ince kalın geçişlerine de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Ve eqimüs salate. Müssalate. T. Devam ediyorum. <coughs> Ve atuz zekâh. Kâh diye durdum arkadaşlar. Şimdi hatırlayın durak sonun. Şimdi burada durak var. Ben de duracağım. Şimdi duracağım zaman ne oluyordu? Şu üstün iptal oluyordu. Buraya cezim geliyordu. Ve şu şekilde bir T harfi gelmişse şu iki nokta da iptal oluyordu. O zaman burada ne kaldı? Cezimli H kaldı. Cezimli H kaldı. Şimdi K. Şimdi burada hareketsiz vav var. O zaman bu K'yi de uzatacağız. K. Böyle duracağımız zaman ne ortaya çıkıyor? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve ben de hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı, sadece bir elif miktarı uzatarak duruyor. K. Bu şekilde. Devam ediyorum bakın.
Peltek sü, dikkat edin. Sonra da şeddeli mim gelmiş. Sümme, sümme bu şekilde. Sümme tevelleytüm illa <coughs> illa, bakın dikkat edin, bir elif uzatıyor. İlla kalilen. Len derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf ne? Mim harfi. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var. Peki nasıl okunacak? Gunneli bir şekilde katacağız. Lemmi. Bu şekilde okunuyor. Doğru okunuş bu. Lemmi. Bu şekilde. Min derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Tamam. Sonrasında gelen harf ne? Kef harfi. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki nasıl okunacak? Şöyle. Minküm. Minküm. Devam ediyorum. Bakın ve entum derken bakın burada aslında yine ihfa var. Yani cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında T gelmiş. Ötür almış. Tü olmuş. O zaman burada yani ne tecvidi var? İhfa tecvidi var. Yani şöyle okunuyor. Ve entüm. Bu şekilde. Devam ediyorum. Mü'r. Boğazdan. Mü'ridun. Bun derken bir elif uzatarak duruyorum. Ayet bitti. Sayfa da bitti. Şimdi bir elif miktarı uzatarak duruyorum. Neden? Çünkü medde arız var. Medde arız tecvidi var. Peki neden bir elif uzatıyorum? Çünkü hadır usulünde okuyorum arkadaşlar. Mü'ridun. Bu şekilde. Evet. Sadakallahul azim. Bu sayfa bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.